Oluyor, canına kıyıyor, inşaatlarda amele oluyor, çorbacılık yapıyor, lokantacılık işine girmek zorunda kalıyor. Sonra annelerin canına tak ediyor, hayatlarına son veriyorlar. Ondan sonra çocuğuna kıyafet alamadığı için babalar intihar ediyorlar. Ondan sonra maddi sıkıntı nedeniyle aileler kendilerini topyekün intihar ediyorlar. Sizin hazırladığınız bu bütçe ne biliyor musunuz? Şu Yusuf Merkel var ya sizin kadronuz. İşçiye tekme atan Yusuf Merkel. Aslında siz bu kitapları işçilerin, emekçilerin, yoksulların kafasına atıyorsunuz. Ya buradaki tekme ile sizin sunduğunuz şu bütçe arasında işçiye sunulanlar açısından bir fark yok. Tayyip Erdoğan hepimiz tanıyoruz değil mi? Kasımpaşalı, Civan Mert delikanlı. Öyle bildik, öyle tanıdık. Bu arada geçen dönemde ne oldu? Bakın önce bir kaçak saray oldu. O Kasımpaşa'daki gecekondudan çıktık, bir kaçak sarayımız oldu. Yetti mi yetmedi. Bir tane yazlık saray yaptık. Yetti mi yetmedi. Uçan saray yaptık. Yetti mi yetmedi mi en son bir tane de yüzen saray yaptık geldik. Kasımpaşa'dan çıktık sarayla.
Bir şey var mı Türkiye'de? Yani bugün evine ekmek götüremeyen diye bir şey Türkiye'de var mı ya? İnanıyor musunuz buna?
Kadar da ufalmış bedenim. Gözyaşıma sığdın sen, ağaçlı.